Şimdi Burak Hocam, öncelikle Erdoğan Paşa'mdan bir bütün açıklamalarla birlikte ne olacak bu F-16 meselesi yorumunu alacağım ama bu ABD sürecini ve yapılan açıklamaların tercümesini size sormak istiyorum. Hemen şunun altını çizelim. ABD Büyükelçisi'nden de Jeffrey Flake'den de bir açıklama var. Onu da son dakika olarak yansıtıyoruz. Bu sözcüler bunu söylüyor. Yani Türkiye, yani kongreye saygımız var. Ama Biden Türkiye ile ilişkilerin olumlu seyretmesinden yana. Biden Türkiye'ye güvenilir müttefik olarak çok güveniyor. İsveç ve Finlandiya'nın da bir an önce üye olmasını istiyoruz. Onun tercümesini Burak Hocam sizden rica edeceğim ama Jeffrey Flake'in açıklamasına bakalım. Çavuşoğlu Blinken Washington'daki görüşmeden mutluluk duyduklarını belirtti Ankara Büyükelçiliği olarak. F-16 satışı ve modernizasyonuna karşı çıkmasıyla ABD Kongresi'nin Finlandiya ve İsveç'in NATO üyelik sürecinin bir bağlantısı olup olmadığı sorusuna o da cevap veriyor. Ve ABD'nin Ankara Büyükelçisi diyor ki hayır, burada bir bağlantı yok. Bakan Blinken bunu açıkça söyledi. Ve Bob Menendez az önce zaten Ned Price'ın da yanıtladığı o soru, yani saygı duyuyoruz ama Biden olumlu ilişkiden yana yanıtını vermişti ABD Dışişleri Sözcüsü. ABD'nin Ankara Büyükelçisi de diyor ki Menendez'in Türkiye F-16 satışına karşı çıktığını yineledi. Senatör Menendez'le hem Temsilciler Meclisi hem de Senato'da birlikte çalıştım. Kendisinin dile getirdiği ciddi endişeleri var. Ancak bunun İsveç ve Finlandiya ile alakası yok. Fakat şunu da söylemeliyim ki İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılması için evrensel bir arzu var. Bu kongrede de öyle. Bir yandan da Başkan Joe Biden Türkiye'ye F-16 satışına destek vermeye devam ediyor. Pozisyon değişmedi. Kongre yasama organı ve bağımsız bir organ. Bu organın silah satışını onaylaması lazım. Dolayısıyla yönetim hadi bunu yapalım diyemez. Ancak Biden yönetimi bu satışın arkasında ve kongreyle bu konuda çalışıyor. F-16 satışına yönelik ne zaman bildirimde bulunacak Biden yönetimi diye sorulduğu zaman da kesin bir tarih veremiyoruz ama verimli diyalogumuz var gibi bir yanıt geliyor. Suriye konusunda da var ama onu sonra aktaracağım. Burak Hocam, ne anlama geliyor yapılan bu açıklamalar, dünkü görüşme? F-16 mevzusu.
Şimdi
Evet.
bu açıklamaların her birini bir kenara koyalım. Çünkü doğru bir laf var Flake'in söylediği. Biden'ın geçen NATO toplantısında söylediğiyle bugünkü Amerikan yönetiminin söyledikleri arasında hiçbir fark yok. Yani aradan bütün diplomatik kelimeleri, bazı işte mesajları falan çıkardığınız zaman olay çok net. Bir, çok gayet diplomatik dil harici konuşacağım müsaadenizle net bir şekilde.
Amerika Birleşik Devletleri gövdesini koydu ortaya ve İsveç'i Haziran'daki NATO toplantısında full üye yapmak için İsveç'e garanti verdi. Biden. Bir. Türkiye'nin rezervinin ne kadar ciddi olduğunu biliyor. Fakat Türkiye'yi de bir şekilde yanında tutabilmek için sadece sebebi bu da değil, iki tane temel sebep var. Bunlardan biri İsveç konusunda Türkiye'yi yumuşatabilmek için F-16 kartını oynuyor. Bunu da açık açık söylüyorlar Washington'da bu arada. Hani bunlar benim şahsi fikrim değil. Washington'da konuşulanları söylüyoruz. Daha dün akşam online bir toplantıdaydık orada. İkincisi de Türkiye'ye, bu bilhassa Beyaz Saray'da çok konuşulan bir nokta. 1946'da 47'de işte o meşhur Stalin'in Türkiye'den, yani Truman Doktrinine de sebep olan taleplerinde Türkiye nasıl Amerika ve NATO tarafına itildiyse bu sefer Amerika tarafından aynı hatalar yapılıp Türkiye'nin Rusya'ya itilmemesi konusunda bambaşka bir approach, bir bakış açısıyla yaklaşmak istiyor Biden yönetimi. Dolayısıyla çok açık ve net söylüyorum. Biden yönetimi Türkiye'ye F-16'ları satmak istiyor. Bu çok net. Yani hiç bunun tartışmaya açık tarafı yok. Çok net. Ama Biden yönetimi bunu istemekle beraber bunun arkasında ne kadar durmayı göze alabiliyor soru işareti. Çünkü gelelim sizinle de defalarca kez konuştuğumuz işin teknik tarafı. Şimdi Sayın Nur Hanım, Amerikan Başkanı bir diyelim bakan atayacak. Yani Obama Hillary Clinton'ı atıyor değil mi? Hillary Clinton Amerikan Senatosu'nun önüne gider ve Hillary Clinton bakan olsun mu olmasın mı diye bir oylama yapılır. Bu oylamanın neticesinde de eğer müspet oy alırsa bakan olur, alamazsa olmaz. Bu CIA başkanı için vesaire için de geçerlidir. Bu kongrenin elinde bulundurduğu başkanın atamalarına veya diğer hadiselere karşı onaylama yetkisidir. Şimdi Amerika'nın silah satışı meselesi şu elimde duran yaklaşık 200 sayfalık kanunda yazar. Arms Export Control Act. Bu 1961 senesinde hazırlanmaya başlanmış. O günlerden itibaren pişirilmiş bir tasarıdır. Burada en ufak detaya kadar bu sürecin nasıl olacağı yazar. Şimdi bu yanlış anlaşılmaması için kelimelerimi çok doğru seçmeye çalışacağım. Amerikan Kongresi'ne onaya, Türkçe tabiriyle onaya gitmez. Ama Amerikan Kongresi bunu engelleyebilir. Bunlar çok farklı şeyler. Ne demek istiyoruz? Türkiye'ye silah satacağız. Evet mi hayır mı diye bir oylama olmaz. Ama Türkiye'ye silah satıyoruz.
15 gün önceden NATO üyesi olduğumuz için 30 gün önceden eğer NATO üyesi olmazsanız birkaç tane daha böyle özel durumu olan ülke var. Amerikan Kongresi'ne bildirme yapılır. Bildirilen 4 yeri de söyleyeyim. Bir Senat, yani Senato Başkanı, Başkan Yardımcısı olduğu için pro tempore diye tabir edilen kişiye, Temsilciler Meclisi Başkanı'na, Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı ve Senato Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı ki Menendez de bunlardan bir tanesi. Tamam. 15 gün önceden bu bildirimi yaparsınız ki bu bildirim daha yapılmadı. Informal dediğimiz gayri resmi yapıldı. Bir nabız yoklamak için. Amerikan Kongresi'nde iki tarafta birleşip hayır biz bu satışı istemiyoruz diye bir yasa teklifi verecek. Resolution dediğimiz bir modda, bill değil yani kanun değil, resolution diye tabir edilen bir teklif verilir. Bu teklif iki taraftan da geçerse siz bu işin önünü kongre olarak tıkayabilirsiniz. Açık ve net. Ama başkan biraz önce bir tabir kullandı. Amerikan başkanı bunun ne kadar arkasında duracağı önemli diye. Başkan veto ederse bunu 3'te 2 gerekir. Onu da kolay kolay bulmaları zor olur. Şimdi bundan şuraya bağlatıyorum işi. Trump döneminde Amerikan tarihindeki en büyük silah satışına mani olmaya kalktı Amerikan Kongresi. Suudi Arabistan'a yapılan silah satışına. Nitekim basit çoğunlukla bu resolution'ı geçirdiler. Fakat veto neticesinde tekrar satış hayata geçti. Yani uzun lafın kısası yasa olarak tamamen bu elimde biraz önce gösterdiğim yasada her şey yazıyor. Amerikan Kongresi'nin birebir onaylama değil ama çok ciddi anlamda mani olabilme ya da başında bulunan Menendez gibi başkanların yani komite başkanlarının, Foreign Relations Dışişleri Komitesi başkanlarının hadiseyi 60 gün, 90 gün vesaireye götürebilmek gibi bazı hakları var. Onlara çok detaylara girip kimseyi sıkmayayım. Ama uzun lafın kısası şu. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ne bu muhtemelen 10-15 gün içinde, bilemediniz bir ay içinde ikili bir teklif olarak gelecek. Kanunen ayrı gelmek zorunda. Biri Yunanistan'a F-35 satışı, ikincisi de Türkiye'ye F-16 satışı. Yunanistan'a F-35 ile Türkiye'ye F-16'yı aynı anda getirmelerinin sebebi de daha önce de bildiğimiz gibi biraz kongreye hani yumuşatmak gibi, bak oraya daha üst bir şey veriyoruz, Türkiye'ye öyle değil.
Vermedim. Daha güzelini veriyoruz.
Aynen öyle. O böyle hava yaratmak için bu sunulacak. İkincisi de bilhassa İsveç konusunda Türkiye'ye değil ama Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ne başkan iç lobi yapmak suretiyle, bu bizim o sihirli bir kelime vardır. Şu kanun teklifinde yaklaşık 100'e yakın geçer. Ulusal güvenlik menfaatlerimiz.
Amerika'nın ulusal çıkarları. Yani kanunda geçiyor bu. Bu tabiri kullandığınız zaman işler bambaşka bir hal alır. Buradaki bütün kritik nokta şu. Ned Price'ın ne dediği de çok önemli değil. Menendez'in ne kadar işin arkasında duracağı da önemli değil. Bunların hiçbiri önemli değil. Mühim olan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden. Kusuruma bakmasın değerli hocalarımız da, çok uzattım belki. Hem dinleyicilerimizin hem onların affına sığınıyorum. Kısaca toparlıyorum hemen. Şunu söylemek istiyorum. Kimsenin dediğinin bir ehemmiyeti yok. Bütün mesele Joe Biden'ın ne kadar bu işin arkasında durup durmaması, bu da bunu satmak istemiyor anlamında değil.
Duracak.
İç politikada başını kaşıyamayacağı bazı durumlarla karşı karşıya. Burada kongreyle ne kadar büyük bir münakaşaya girip girmek istemediği işin istikametini belirleyecek. Ama bugünkü hava durumunu sorarsanız Türkiye'nin İsveç'e vetosunu kaldırması Amerika'nın kongresine Amerikan yönetiminin yapacağı önemli bir lobi olacak diyerek sözlerimi tamamlayayım. Teşekkür